Evet, herkese selam. Nereye gidiyoruz? <laughs>
Duygu ile Volkan'ın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar 2 Nisan 2025
Esintili bir Nisan sabahı.
Duygu'nun rinoplasti operasyonu var. Ona gidiyoruz. Bugün itibariyle Duygu burun ameliyatı gerçekleştirecek. Bakacağız nasıl olacak. Göreceğiz. Konuyla ilgili takipte kalın. Merakınızı bir cezbedeyim dedim. Doktorumuz güzel. Onunla ilgili yorum almak isteyen yazabilir. Sıkıntı yok. Duygu ile ikimiz şu anda gidiyoruz. Bilginiz olsun. Detayları konuşacağız. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Evet dostlar. Geldik. Duygu şu an hazırlanıyor. Gel gel.
Geldik daha şimdi geldik. <laughs>
Burun <laughs> arkadaşlar, burun değişecek. Bu burun. Bu burun fındık olacak.
Fındık olacak.
Odayı gösterelim şöyle.
Oda turu, minik bir oda turu.
O da güzel. Yani o da gayet güzel arkadaşlar. Hoş. Evet. Güzel. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve mutlaka takip etmeyi unutmayın. Hani bilginiz olsun.
Evet.
Yani güzel. Odası güzel gayet. Bakalım. Bekliyoruz.
Daha yeni giriş yaptık.
Başlayacağız.
İşlemlerimiz yapılacak. Kan falan alacaklar.
Hı.
Anestezi için. Onu bekliyoruz.
Aynen. Hadi bakalım. Takipte kalın. Görüşürüz.
Giyindik.
Ameliyata hazırız.
Bekliyoruz. Heyecanlı bekleyişler.
Minnoşum gidiyor.
<laughs>
Minnoşum gidiyor.
Damar yolu açıldı. Kanlarımız alındı.
Aynen.
İmzalarımızı attık. Bekliyoruz.
Takipte bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz gerginim maalesef. Duygu ameliyatta ve onu hala bekliyorum arkadaşlar. Şu an hala operasyon devam ediyor. Bir yandan gerginim. Bir an önce çıksın istiyorum artık, bekliyorum. Minto? Durum nedir?
<coughs> Boğaz ağrısı.
Anlat. Ya.
<coughs> Boğaz ağrısı, titreme. <laughs> Ay.
Evet arkadaşlar, Duygu'nun operasyonu bitti. Benim de gözyaşım dinmedi. <laughs> Benim gözyaşım bitmedi. Gördüğünüz gibi. Şu an biraz daha iyi. Değil mi ya?
Kanamam var mı burun altında?
Yok. Yok. Kanama yok. Daha iyisin. Maşallah. Hiçbir problem yok. Buradan bizi izleyenlere söyleyeceğim bir şey var mı aşkım?
Farklı diyarlara gittim geldim 2,5 saat. <laughs>
8.30'da gitti arkadaşlar. Yaklaşık bir 3,5 saat sürdü. Rahat, sağlam. 3,5 saat sürdü. Hadi 9'da operasyon başlasa yani 10, 11, 12 yani 3 saat sürdü yani arkadaşlar toplamda. Değil mi Minnoş?
Aynen.
Neyse, yormayalım seni fazla. Dinlen hadi.
Evet, oralimizi açtık. İlk defa yiyoruz.
Yavaş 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 yavaş. Hip hip hip.
Tabii sıfır tat.
Sıfır tat, tuz olmayacak.
<laughs> Evet.
Yoğurt, çorba, tabii bol su.
Ama suyumu daha direkt içtim yani.
Yani bol su içmesi gerekiyor ve bol bol da yürüyüş yapacak. Bol yürüyüş ve bol bol da çene konuşacak.
Valla 2 saat oldu ameliyattan çıkalı kendimi çok iyi hissediyorum şimdiden.
<laughs> Şimdi daha iyisin.
Sadece birazcık boğaz ağrım var. O da işte entübe edildiği için. O kadar. İyiyim yani.
Sıkıntı yok.
<laughs> İyiyim iyiyim.
İyisin. Arkadaşlar brokoli çorbası, tuz yok, yoğurt, yine aynı şekilde su.
Yoğurt su.
Bu şekilde geçecek biraz. Daha sonra bir hafta sonra tamponları falan çıkacak. Ondan sonrasında da o bandajlar falan. Onlara da yine devam edecek tabii müddet. Tamponlar çıktıktan sonra da. Ondan sonra da devam edeceğiz.
Ameliyatta saçlarımı örmüşler. <laughs>
Saçlarını örmüşler ameliyatta. Güzel yapmışlar.
Güzel olmuş.
<laughs> At kuyruğu. <laughs>
Ne? Ay gelince burnum acıdı.
Neyse yavaş. Daha yeni dikiş izleri var çünkü.
Evet.
Aynen. Buradan seyircilere ne söylüyorsun? <laughs> Takipçilerimize, seyircilere. <laughs>
Ya şey diyeceğim, bu böyle dişleri, üst dişleri falan uyuşuk kalıyor falan diyorlardı herkes böyle, yani alçısını çıkarmaya gidesi kadar. İlk çıktığımda benim de uyuşuktu ama şu an geçti gibi yani.
Şu an herhangi bir problem yok değil mi?
Dişçiden çıkmış gibiyim şu an.
Şu an gayet herhangi bir problem yok.
Şu an kendimi iyi hissediyorum. Daha ayağa kalkmadım tabii. Birazcık böyle bir anda kalkarsam baş dönmesi olabilir ama yemeğimi yiyeyim yavaştan da kalkarız.
Birazdan yürümeye başlayacak, evet.
İyiyim yani.
Evet, şu anda kendinde iyi. Döktüğüm gözyaşına. <laughs>
<laughs>
Guten Abend, Frau Duygu.
Hallo Leute. <laughs>
Was ist das?
Kaç saat oldu ameliyattan çıkalı? 5-6 saat oldu herhalde.
Oldu hayatım ya.
Güncel durumumuz bu şekilde.
Was machst du?
<laughs> Çok şişmedim çok şükür.
Arbeiten, arbeiten seit
Su.
Hı?
Ay iyiyim ya. Çok şükür iyi hissediyorum kendimi.
Jawohl.
Doktorumuzdan aldık ameliyat fotoğraflarımızı, çok güzel görünüyor. Fındık kadar kalmış. <laughs>
Bir nevi Barbie nose gibi olmuş ha.
Birazcık Barbie nose gibi olmuş.
Bakayım önden.
Ha?
Tam ha. Güzel duruyor.
Güzel mi?
Güzel. Minik oldu minik.
Yürüyüşlerimizi yapıyoruz.
<laughs> Yavaş yavaş yürüyüşlerini yap böyle.
Sularımızı içiyoruz. Çünkü burnum aşırı şişmiş yani, fark ediyorum. Burnumdaki şişliği fark ediyorum. Ama inşallah yüzüm şişmeyecek.
Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Überleg's mir.
Easy.
Ich bin Sebastian. Was machst du hier?
Ay dikişlerim acıyor.
Was machst du hier?
Meine Tasche ist weg.
Öksürünce dikişim acıdı.
Dikkat et. Duygu bitte.
Nikos weg.
Und woher kommst du?
Hastanede de Almanca.
Ich komme aus Spanien.
Ay, ich komme aus Spanien.
Schön.
Hemşiremiz çok iyiydi. Hemşiremizden çok memnun kaldım.
Schön. Sehr gut.
Hastane de güzel. Anestezi doktoru mükemmel. <laughs> Kendi doktorumuz da mükemmel.
Jawohl.
Her şey çok güzel gidiyor.
Das ist gut. <laughs> Sehr ganz gut.
İyiyiz yani. <laughs> İyi, süper.
Jawohl.
Ich bin 25 Jahre.
Evet arkadaşlar, Duygu'nun son durumu gayet iyi. Stabil hale geldi. Böyle.
Anesteziden bir kalkışım var. Olay. <laughs>
Ama ben çok aldım, o ayrı bir mevzu.
Evet. Çok sormuş, çok ağlamış. Gidip gidip sormuş aşkım.
Evet. Maalesef sormak zorundaydım işte.
Çok merak etmiş.
Merak ettim, iyiyim ne durumda diye. Devam edecek vloglar. Kendinize iyi bakın. Tschüssi.
Evet. Ameliyattan çıkalı bir 6-7 saat oldu. Şu an böyleyim. Ara ara buz uyguluyoruz ve benim minik refakatçim yorulmuş uyuyor. Bu da çok yoruldu, uykusuz kaldı. Ben de biraz uykusuzluktan herhalde başım ağrıyor. Ama geçecek. İyiyiz. Şu an böyle bol bol su, bol bol yürüyüş. Ah.
Sen danina mı yiyorsun sen?
Çok yap.
Danina mı yiyorsun?
<laughs>
He? Danina mı yiyorsun sen?
Yiyemiyorum ki, çatalla gelmiyor.
<laughs> Danina mı yiyorsun sen?
Ay.
Yavaş.
Acıdı.
Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, saat akşam 10 oldu.
10 oldu. Ameliyattan çıkalı kaç saat oldu? 10 saat oldu.
Yani gördüğünüz üzere Duyguşum kendinde stabil, gayet iyi. Şimdi birazdan yürümeye çıkaracağım onu.
Bol bol yürüyüş.
Aynen.
Suyumuzu içiyoruz, danamızı yiyoruz.
Aynen. Bol bol su, bol bol yürüyüş.
<laughs> Çok şişmedim.
Aynen, daha iyi.
Sürekli buz uyguluyoruz 2 saatte bir, böyle yarım saat falan.
Hı hı.
Şişmedim yani. Bazılarını görüyorum böyle göz kapaklarına kadar şişip kapanıyor.
Aynen.
Ben şu an çok iyiyim.
Sen de morarma falan da olmamış bayağı. Gayet iyi.
Olmasın da. Ay.
Hiçbir sıkıntı yok.
Olmasın zaten. <laughs> İyiyim evet.
Gayet iyi.
Kendimi iyi hissediyorum.
Tamamdır. Evet.
Kaşındı. Evet, sabah 6:30 oldu. Damar yolumuz alındı, artık gideceğiz. Ama bir sabah kahvaltısı getirdiler ki bize.
Evet arkadaşlar.
Kruvasanlı falan yani. Enfes.
Gayet güzel arkadaşlar yani. Her şey full. Hizmette sınır yok.
Full artı full. Aynen.
<laughs>
Kruvasan verilen bir hastane kahvaltısı görüyorum ilk defa. Bak, çok da şişmedim. Gece 2 saatte bir de buz uyguladık. İyi şimdilik.
İyi, iyi. Gayet iyi. Sıkıntı yok. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Sabahın 6'sı, daha yeni kahvaltı yapıyoruz. Yani çok uyuyamadık fazla maalesef.
Evet, hiç uyumadım. Hiç uyku tutmadı.
Kolay kuruladık, şimdi kahvaltı yapacağız.
Ama ağrım yok yani. Ağrım olmadı hiç.
Evet. Durum bundan ibaret.
Böyle.
Görüşürüz. Eve geldik. Artık bitti.
Taburcuyuz, bitti.
Taburcu olduk.
<laughs>
Şimdi istirahate geçti.
Aynen.
<laughs>
İyiyim ya. Baksana şeyim yok, morarmadım. İşte fıstık olduk. <laughs>
Kanalı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.